Evet, ceketini çıkartalım. Attık mı? Ver bana, şunun içine sokalım. Sok onu da buraya, sok buraya. Hadi yemen bittiyse geç. Fotoğrafını çekin kardeşine. Hadi oturun oraya. Hanım. Çiçeğim. Otur oraya hadi sen de. Hadi. Tamam. Çok tatlısınız. Buraya bak. Orada da mı?
Ben sana gideceğim. Gel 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 gel. Gel ben gideceğim. Gel. Oh.
Burası Antalya Oyuncak Müzesi. Geçmişten günümüze bütün oyuncakların sergilendiği bir oyuncak müzesi burası. Evet, Anadolu Oyuncak Müzesi. Dokuma Park Kepez. Pinokyo ile başlayalım. Wow, çok güzel. Muhteşem bütün oyuncaklar.
Buraya gidelim. Gel gel hemen.
Evacığım, Eva, en baştan başlayalım. Önce
En baştan başlayalım.
Burada Pinokyo var. Gelin bakalım. Pinokyo'dan başlayalım. Buradakiler de kuklalar. Evet, bunlar da
Almanya'nın oyuncakları bizim oyuncaklar.
Ay ay anne.
Kurşun askerler.
Hadi gel anne.
Orası da çok güzel. Hadi git bakalım. Hadi götür beni. Götür beni oyuncakların yanına. Şunlardan benim vardı. Şunlardan benim vardı. Evet.
Şundan vardı.
Evet, senin de ondan vardı.
Şurada dursanıza fotoğrafınızı çekeyim.
Eski zaman
Bak dön bana.
Bebek arabası. Evet, bu da Pamuk Prenses, Yedi Cüceler.
Çiçeğim tut ablanın elinden.
Gulliver'in maceraları.
Hadi elini çıkar ağzından da bir poz verin kardeşine.
Çok güzel.
Otur tamam otur. Oturabilirsin.
Vera.
Ayaklarını kapat kızım.
<laughs>
Gülümser misin güzelce?
Çok güzel. Duvar halısını onu da hatırlıyorum. Evet, oyuncak müzesini sizin için geziyoruz.
Siz gezin. Siz kendiniz gezin.
Eski zaman bisikletleri. Oo, her çeşit bisiklet. Hadi bakalım oyuncaklara doğru gidelim. Oyuncaklara doğru gidelim hadi. Koş. Hacivat'la Karagöz. Bütün hepsi. Oo, Temel Reis.
Eva şimdi bir de şurada çekeyim mi?
Evet.
Vak vak ördek.
Maki maki.
Çok güzel çıktı. Eva Temel Reis'e bak.
Annesi.
Nerede? Bana keşke hatırlatmasaydın.
Burada da eski arabalar.
McDonald's'ın çiftlik arabası, traktörü.
Hangisi?
Orada bir çiftlik var galiba. Şurada arabalar.
Şuraya bak.
Anne
Şunları ben Yalçın'a daha yeni yeni alıyorum bunları.
Burada da arabalar bölümü, itfaiye arabaları.
Ama hiçbir şey yapma.
Ya ne yapabilirim elimle?
Burada da bir tünel.
Yanında böyle yukarı
Tünel çalışmaları.
çıkmıyor da.
Bir de uzay gemisi mi?
Ama elleri tutma bak, mikrop yaparım.
Ben
Tükürmeyeceğim zaten. Tavuklar var, tavuklar. Oynama. Bak elimi sokma, tamam oynama.
Burada bir çiftlik var galiba.
Tavuklara bak Eva.
Hani nerede tavuklar? Ha, evet. Eskiden böyle oyuncaklar vardı. Evet.
Ne kadar güzel.
Burada da oyuncak ev eşyaları. Oyuncak çamaşır makinesi, buzdolabı, ütüsü, çaydanlığı. Her şeyi var.
Anne gel.
Mutfak seti bile var.
Şöyle başında dur da çekeyim fotoğrafını kız.
Hepsi oyuncak.
Alin, Eda, şey, Rüzgar. Eda.
Burada da arabalar. Burada vay tren varmış burada.
Şuradan tünele giriyor.
Evet.
Hayır, oraya giremezsin, gel.
Burada trenin yolu, tren yolu, tünelleri. Efendim, efendim, gel. Gel çocuğum, gel. Bugün bayram.
Hı, mavi önlük.
Evet.
Biz okula giderken sizinki gibi kıyafet giymiyorduk. Böyle mavilerden giyiyorduk.
Senin vardı. Biz de bu siyahlardan giyiyorduk. Şöyle.
Bak benim kitaplarım.
Evet Cinel'le biz onları okuyorduk işte.
Evet, sınıf başkanı.
Sınıf başkanı hangisi?
Nöbetçi.
Okuyabilir misin şuraları?
Nöbetçi öğrenci. Burası bir okul, sınıf burası.
Sınıf başkanı hangisi?
İşte bak, bu sınıf başkanı.
Bu mu?
Bu da nöbetçi öğrenci. Bu da öğretmen.
Bu?
O da Kızılay.
Öğrenci. O normal bir öğrenci.
Normal bir öğrenci o. Tabii Kızılay kolu da vardı eskiden.
Eskiden sınıfta böyle şeyler vardı değil mi? Şimdi ancak üniversitede görürsün bunları.
Evet, eskiden. Aynen. Tabii eskiden bak gözün yapısı, dünyanın ayla uydusu bak orada.
Beher, organları bilmem ne.
Evet, her şey.
Açma.
İlkokulda öğreniyorduk biz zaten. Öğrenmiştik de. Oku bakalım bu heceleri. Biz böyle heceler okuduk.
A, Ağaçlar çiçek açmaz.
Evet.
Ufuk takvim al.
Pardon. Evet, oku, hepsini oku.
Bu kadar.
Bak orada da bir abaküs var. Dünya var. Şurada bir abaküs. Bir de dünya.
Anneanne benim neyi alasım geldi biliyor musun?
Neyi?
Şu saati.
Saati mi? Hadi nerede saat?
Ha, kör müsün, görmüyor musun?
Ben saat görmüyorum.
Bu ne? Pembe olan.
Oyuncak müzesi. Burası da artık el işçiliğiyle yapılan oyuncaklar.
Susaklar kaplumbağa.
Evet. <laughs> Burası daha eski zamanlarda Anadolu medeniyetlerinde. Şundan benim vardı mesela. Hatta senin de vardı kızım.
Evet.
Şu yürüteç deden yapmıştı.
Ben yaptım.
Su kabaklarından böyle
Evoşum.
bizden daha eski oyuncaklar bunlar.
Evoşum.
Bunlar bizden daha eski oyuncaklar. Evet şöyle.
Ha, kestiler. Benim şunların büyüğünden vardı.
Evet.
Filmde olur ya.
Bak oyuncak ütüler.
Hangisi?
Şu kovalar var ya, bende de vardı. Şu tencerelerden yemek yapıyordum içinde küçükken.
Çekilir misin? Olur yani böyle bir kitap. Hani ya içinden bir okumayınca şey çıkar. Böyle
Tamam. Burası tamamen su kabaklarından yapılmış oyuncaklar.
İşte burası da benim sevdiğim.
Var başkadır.
Neyse.
Da hayat başkadır.
Evet canım, dokunmayın.
Dokunamam.
Yazlar kışlar başkadır. Ah. Şu çemberlerden biz çevirmiştik. Şu çevirme şeyi, demiri. Şunlar çember. Çocukluğuma gittim birden.
Efendim. Kaykay buldum. Geliyorum. Bak burada da bir araba var. Şap şap. Burnu uzun yürü. Saçları rüzgar kaykay böyle. Çocuklar kaşları keman karnı davul güm güm.
Burası fırıncı. Fırında ekmek yapıyor. Burası bakkal. Burası kasap. Orası manav. Burası böyle bir köyün meydanı. Şunlar birdir bir oynayan çocuklar. Şurada. Demirci, yorgancı, çömlekçi. Çömlekleri kurutuyor orada. Terzi, ayakkabıcı. Bunlar da porselen bebekler. Bütün kız çocuklarının hayalindeki bebekler bunlar. Şöyle bir bebeğim olmasını çok istemiştim. Böyle porselen bebekleri bizim yoktu. Şunlar. Bizim bunlardan vardı. Böyle lastik oyuncaklar. Burada daha büyük bir oda var. Evet, birdir bir oynayan çocuklar. Eski bisikletler. Pembe panter. Ziberiye Sokak. Oyuncakçı dükkanı. Kale içi oyuncakçısı. <laughs> Şu toplardan biz oynadık. Sen onlarla mı oynuyorsun? Evet, bu da bir bayram sabahı. Büyüklerinin elini öpen bir kız çocuğu.
Vera, kapıyı açamadın mı kızım? Vera, kapıyı açamadın mı? Açamadın mı bebeğim? Evet, Anadolu Oyuncak Müzesi Antalya Kepez'de. Ve kesinlikle görmeniz gereken bir yer. Ben bu kadarını çektim. Bundan sonrasını görmek istiyorsanız siz Antalya'ya gelin. Bekleriz. Hoşçakalın.
5000 milyondan önce 5000.